Aselcim, sen hasta mı oldun? Hey, uf mu oldun annem? Ayağını uf mu yaptılar senin? Aa bak <laughs> o bebeğin de ayağı uf olmuş. Sen de uf olmuşsun. Hii, ne yaptılar sana? Ayağından böyle serum taktılar. Burada da serum var. Asel çok hasta olmuş. Burnu akıyormuş. Sonra doktorlar gelmişler. Asel'e iyi yapmışlar, öyle mi? Asel, bu konuda ne düşünüyorsun? Asel hiç bizle ilgilenmiyor. Ayağı çok acıyor çünkü. Baksanıza ayağına. Böyle uf oldu, buradan serum taktılar. Ama iyi olacak Asel, değil mi Asel? Asel, bir C yapar mısın? Ay. Ay bakayım, Cici Bello'nun ayağı mı gitti? Aa, bu bebek de gitti ya. Bu bebek de gitti. Asel'in de bir ayağında çorap var, öbür ayağında çorap yok. Oo, esniyor da. Uykun mu geldi senin? Asel, Asel, Asel. Hiç bakmıyor bile. Asel, Asel. E, e yapalım mı? Uyuyalım mı? Ne dersin? Oho.